Herkese selamlar, sevgiler benim güzel kızçelerim. Vallahi <laughs> dışarıda davul çalıyor. Çocuklar davul çalıyor. Allah Allah. Komşu da onlara yüksek sesle bağırınıyor. Başka bir yerde yaşayamam yani, <laughs> seviyorum Zeytinburnu'nu. Başka bir yerde yaşayamam. Arkadaşlar ben bir hata yaptım. Şu ayakkabıları makineye attım. Kocamın ayakkabıları. Ama hiç de hoş bir şekilde çıkmadı. Bilmiyorum. Adama ayakkabı borçlandık. Yıkama demişti bunları. Şu ya bilmiyorum, bir tuhaflık var. Şekli bozuldu. Zaten şeyinde de tamam garantisi var ama makinede kesinlikle yıkamayın diyordu. Ayakkabı spreyini almıştım ama o da çıkartmadı. Ben de beyaz ayakkabılarda hiç sevmem lekeye. Kendiminkileri yıkıyorum, bir şey olmuyor. Yani hiç hoş olmadı. Adama ayakkabı borçlandık. Yani bilmiyorum. Şekli bozuldu bakın. Yeniydi bunlar daha ama lekeliydi. Bir daha ahtım olsun. Bu adam kendine ne kendim alacağım ne de aldıracağım. Beyaz bir ayakkabı almasın. <sighs> Kıyafetlerimi ütüledim, şimdi giyeceğim. Arkadaşlar. Biber dolması yapacağım kızlar. Dün demiştim ya videomda anne dolması diye. Çok güzel bir dolma harcı hazırladım. Kavurdum. 4 tane soğan kullandım. Maydanoz, domates, pirinç. Başka ne var? Vallahi bilmiyorum. Baharatlar var, tuzu var, salçası var. O kadar. Deniz de içeriden böyle koşa koşa geldi. Anne dedi, yaprak sarması mı yapıyorsun? Hani yaprak sarmasını zeytinyağlı yaptığım zaman kavuruyorum ya. Yok dedim, biber dolması. Çocuğu hayal kırıklığına uğrattım. Biberlerim yıkadım, ayıkladım. Şu şekilde göstereyim. Bakalım bugün Asi Kadın'ın konusu ne olacak? Asi Kadın sizlerle ne konuşacak? Burada da Havoş'un çiçekleri, çiçek sepeti duruyor. Çiçek sepeti com.tr der gibi. Havanın çiçekleri gözümün önünde. Her an gözümün önünde. Evet kızçeler, sonunda mutfağa geçebildim. Orayı toparla, burayı toparla. Orayı hallet, burayı hallet. Anca yani. Dolma harcımı göstermiştim zaten, biberimi. Şöyle bir tencerem var. Diğer <laughs> tencereler makinede. Hani en sevdiğim tencere var ya, granit. Onlar makinede vallahi elimde yıkamayı da gözüm kesmedi. Çelik tencerede yapacağım kızçeler. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Hemen dolmalarımı doldurayım ama bu kaşık bana büyük. Benim tatlı kaşığı almam lazım. Tatlı kaşığı. Sevmem büyük şeyleri. Aman dur. Mutfak dar geldi bugün bana. Mutfak küçük geldi. Çok da güzel görünüyor kızlar.
Biberler bozulacaktı yoksa. Geçen hafta yedik biber dolmasını ama demek ki her hafta yemek zorundayız. Buna ben o kadar yağ kattım ki arkadaşlar. Ama sosunu hazırlarken de tekrardan yağ katacağım gibi gözüküyor. Yağı çekmiş vallahi. Dolduralım dolmalarımızı. Dur, dik dur. Çok da büyük. Hiç sevmem bu kadar büyük biber dolmasını. Bugün pazarımız var ve ben pazara gitmedim. Videodan sonra giderim inşallah. Arkadaşlar. Unutmadan en başta şunu söyleyeyim kızlar. Kızçeler, bu akşam 10.30 ile 11 arası Gülşen Soylu'yla ortak canlımız var. Gelin buyurun kızçelerim. Orada tartışacağımız ve konuşacağımız çok güzel konular var. Ben açmayacağım. Gülşen açacak. Çoktandır da canlı yayın açmamıştı. Ondan sonra ilk defa o da ortak canlı yapacak. Hepinizi beklerim kızçeler. Bakalım nasıl güzel bir canlımız olacak. Az önce onunla konuştum. Ondan sonra bir saate yakın bir konuşmamız oldu. Öyle yani kızçeler. Konuşalım bakalım. Ondan sonra kimin de eteğinde ne taşları varsa gelsin döksün orada. Akşamki canlı yayınımda arkadaşlar. Ne dedim? Çiğdem Efeoğlu gel kendini savun ya da beni kötüle. Hani ne demek istiyorsan gel benim kanalımda. Gelemedi. Neden? Çünkü beni kötüleyebileceği hiçbir şey yok. Tanımaz etmez. Hayatımda yüzünü görmemişim. Telefonda konuşmamışım. Ondan sonra bir kere mesajlaşmamışım. Gelip de ne diyecekti orada? Tabii ki de kendini rezil edecekti. Öyle yani kızlar. Ondan sonra akşam canlıdan sonra çok mesajlar aldım arkadaşlar. Zaten canlının sonuna doğru WhatsApp'tan mesajlar gelmeye başladı. Sorduğunuz sorunun cevabını vermedim. Doğru, evet. Vermedim. Verebilecek bir cevap var ama yok. Hani şu an yok. Şimdi bu cevabı vermedim diye birkaç arkadaş yazdığı mesajı geri çekmiş. Siz bilirsiniz, ne diyeyim. Ben zaten dün gece arkadaşlar, dün gece sabaha kadar uyku uyumadım. Dün gece sabaha kadar ben biriyle uğraşmak zorunda kaldım. Dün geceye kadar ismini çok kötü hatırlardım. Hatta şöyle derdim yani, başka bir şey derdim onu rencide etmek için. Yani öyle bile olsa ben ismini kötüye kullanmıyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Şöyle diyeyim, yapabileceğim hiçbir şey yok onun için. Allah yardımcısı olsun. Yapabileceğim tek şey, ne kadar onun hayatında uzak durursam onun için o kadar iyi. Ben kendisine de söyledim ama kendisi ısrarla anlamamakta kararlı. Şimdi şöyle. Sana buradan cevap veriyorum. Videomu izliyorsun biliyorum. Hiçbir videomu atlamadığını, hatta defalarca izlediğini biliyorum. Şöyle diyeyim ben sana. Arkadaşım mı desem acaba kızlar? Ex arkadaşım diyeyim. Ex oldun evet. Kendi yaptığın hatalar yüzünden ex oldun. Arkadaşım diyorum gene sana. Hayat benden ibaret değil. Bensiz de çok mutlu olacaksın ama önce kendini şuna alıştır. Benim olmadığımı, benim hiçbir zaman seninle olmayacağımı. Önce bunu bir beynine sok bak. O zaman her şey çok daha kolay olacak. İsterim ki senin için iyi bir şey yapayım. İşte benim yapabileceğim senin için en iyi şey senin hayatında olmamak. Bunu önce bir kafana sok. Yani bunu kafana sokarsan alışması daha kolay olacak. Dün gece seni aramamdaki sebep büyük bir faciaya sebep olmamak için. Seni yani bazı yapacağın şeylerden engellemek için. Ya gerçekten bak, Allah rızası için, kendi sağlığın için beni boş ver. Kendi sağlığın için bazı gerçekleri kabullen. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Olamaz da. Hele ki bu saatten sonra olacağı yok yani. Olmaz. Ama yine de senin için üzüldüm biliyor musun? Çok üzüldüm. Bana değil kendine değer ver. Hiçbirimizin hayatı dört dörtlük değil. Hiçbirimiz istediğimiz bir hayatı yaşamıyoruz. İstediğimiz kişilerle beraber de değiliz. En başta yapman gereken şey beni unutman. Yani şöyle bil. En azından yani bu hayatta olmadığımı, yani benim gibi birinin olmadığını kabullenirsen, hani önceden vardı ama şimdi yok. Bunu kabullen. Bunu kabullenirsen her şey çok daha kolay olacak.
Ben de istemem. Her ne olursa olsun hayatımdan çıkarttığım bir insanın kötü durumda olmasını gerçekten istemem kızlar. Zamanında güldük, yedik, içtik, eğlendik, ağladık, kavga ettik, birbirimize girdik ama yani bir şey olmuyorsa zorlamanın hiçbir anlamı yok. Konu tekrar söylüyorum. Konu sevgi ya da sevgi değil. Bak sevgi, sevgi. Ya sevgide sıkıntı yok. Her zaman söyledim. Ben herkesi severim. Bende o kadar çok sevgi var. O kadar çok güzel, tertemiz sevgi var ki kızçelerim. Sevgi bende dolu. Ama sevginin yetmediği yerler de var biliyorsunuz. Sadece sevgiyle olmuyor. Sen de toparlanacaksın. Sen de iyi olacaksın. Ex arkadaşım sana buradan şunu söylemek istiyorum. Bak. Evet arayacağımı söyledim seni. Ama aramayacağım. Sen de biliyordun seni aramayacağımı. Değil mi? Aramayacağım çünkü. Seni ararsam, seninle konuşursam gerçekten sana kötülük yapmış olurum. Seni aramadım ama seni ben ne zaman arayacağım biliyor musun? Sen benim istediğim gibi bir insan olursan, önümüzde bir 6-7 ay var. Benim dediğim şeyi yaparsan, eski sağlığına kavuşursan, eskisi gibi olursan, zaten ben tanıdığımda da öyleydin ama yani sağlıklı bir insan, sağlıklı bir şekilde düşünmeye başladığın zaman ben senin yanındayım. Ne olursan ol, ben senin yanında olacağım ama şimdi değil. Şimdi değil. Sana benim buradan söyleyeceğim şey, öncelikle beni seviyorsan, beni gerçekten seviyorsan benden önce kendini sevmeni istiyorum. Kendine değer vermeni istiyorum. Çünkü bu dünyaya bir kere geliyoruz. Bak ikinciye gelmiyoruz. Bir kere geliyoruz. Bana verdiğin değerin çeyreğini kendine ver arkadaşım. Çeyreğini kendine ver. Mutlu ol. Yapılması gereken ne varsa onu yap. Vaktimiz bol. Yaşadığım süre içinde ben senin iyi olduğunu, ondan sonra sağlıklı bir şekilde olduğunu bildiğim zaman ben senin yanında zaten olacağım. Ama şimdi değil. Şimdi benim senin yanında olmam sana çok büyük zarar. Senin için yapabileceğim tek şey bu. Kendine değer ver. Benden çok kendini sev. Bak beni boş ver ya, boş ver. Gerçekten beni boş ver. Kendini sev. Kendini seversen her şey çok güzel olacak. Kendi kendini mutlu et ya, ben kimim Allah aşkına bırak. Ben huysuz, asi kadının biriyim, boş ver.
Her insanın harcı değil benimle uğraşmak. <laughs> Biraz da espri yapayım. Tabii ki de öyle değil ama. Yani ne oldu ne bitti artık her şeye bir sünger çek. Gidiyorsun, benim sana söylediğim şeyi yapıyorsun. Başarılı bir şekilde o dediğim şeyi yaptıktan sonra en fazla 6 ay bak. 6 ayın sonunda ben senin yanındayım. Ne olursan ol. Nasıl bir kişiliğin olursa olsun. Nasıl bir yapın olursa olsun. Ben seni anlayışla karşılayacağım. Senden tek istediğim bu. Tekrar söylüyorum, şu an ben senin yanında olursam, şu an ben seninle irtibatta olursam, ben seni sürekli arıyorsam ya da konuşuyorsam, gerçekten sana en büyük düşmanlığı yapmış olurum. Çünkü sen bak tekrar söylüyorum ex arkadaşım, dediğimi yap, 6 ay sonra yanındayım. 6-7 ay sonra yanındayım. Yanında olmazsam geç karşıma tükür. Gir kanalıma tükür. Ama şimdi değil. Şimdi değil. Öyle yani arkadaşlar. Aa, birazcık iç harcım arttı. Bunu neyle doldurabilirim? Biberim yok ama yeter, zaten sığmaz buraya da. Bunu da değerlendiririm başka bir şekilde. Çok fazla da kötü olmayacağız arkadaşlar. İnsanları anlamaya çalışacağız. Çünkü insan psikolojisi o kadar farklı bir şey ki. Çok değişik bir şey. Psikologların bile aldandığı şey insan psikolojisi. Çok farklı çalışan bir organdır. Organ diyeyim artık, ne diyeyim. Anlamaya çalışacağız insanları. Hani haklı ya da haksız aramayacağız. Çünkü sonuçta bir insanın hayatı söz konusu. Hayat çok ucuz değil. Tekrar söylüyorum arkadaşım, ex arkadaşım. Kendinden fazla kimseye değer verme. İncinen, ağlayan, kötü olan sen olursun. Hele ki kimsenin sana vermediği değeri verme. Bırak sevgisinden, benim sevgimden gebersen bile söyleme arkadaş, söyleme. De ki seni sevmiyorum de. Kendini sev. Her şeyden önce kendini sev. Kendimizi seveceğiz. Ben de isterdim her zaman ömrün sonuna kadar yanında olmayı. Sana destek olmayı her konuda ama şu an durum çok farklı. Şu an aylardır sana anlatmaya çalıştığım konunun tam da sonuna geldik arkadaşım. Benim şu an bak 6-7 ay benim senin hayatında olmamam çok daha güzel olacak. Ama benim dediğimi yaparsan bak yanındayım. Bak tekrar söylüyorum, bana söylediğin bir şey vardı. 15 gün etkisinden kurtulamadım. Ne olursan ol yanında olacağım.
Tamam. Kendini çok sev. Kendine önem ver, kendine değer ver. Gerçekten dediğimi yap. Eğer dediğimi yaparsan sana söz veriyorum. Bak ben herkese söz, ben tutamayacağım, yapamayacağım bir sözü vermem. Sana söz veriyorum. Seni ziyarete geleceğim. Seni yalnız bırakmayacağım. Her şeyden önce bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir can, bir insan. Çok daha fazla konuşmak istemiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Hiç kimseyi yargılamayalım. Çünkü her şeyin bir başlangıcı var. Hayatımıza giren çıkan insanlar hani kim bilir ne yaşadı da bu duruma geldi. Öncelikle bunu düşünmemiz gerekiyor. İnsanlar, toplum bu kişiye ne yaşattı? Bu kişi nasıl bir dünya içindeydi, nasıl bir hayat içindeydi ki bu duruma geldi? Hani şu an bunu düşünmenin zamanı, şu an düşmanlığa ya da kimseyi kötülemeye gerek yok. Ben doğru bir şey yaptığıma inanıyorum. Kendimle de gurur duyuyorum. Şimdi diyeceksiniz ki kimden bahsediyorsun, ne demek istiyorsun? Tabii ki anlamayacaksın. Birkaç kişi anlar. Ama ben buradan sesimi sadece o kişiye duyurmak istiyorum. Buradan duysun. Her zaman yanında olacağım ama benim dediğimi yaparsan. Seni ziyarete geleceğim. Bulunduğun yerde seni ziyarete geleceğim. Seni topluma kazandırmak lazım. Öncelikle bak tekrar söylüyorum. Kendine değer ver. Bana değil. Kimseye değil. Kendine değer ver. Sen güzel bir insansın. Tamam. Ben dolmamın suyunu koyayım, sosunu hazırlayayım arkadaşlar. İçinde de bayağı salça var ama yine de ben bir sos hazırlayayım mı, ne dersiniz? Burada da iki dolmalık harç var. Vallahi yaprak da yok ki çıkarayım. Başka biber var ama. <laughs> Başka biber. Kırmızı biber var. Doldurayım mı kızlar? Hiç de sevmem kırmızı biberi. Şeker yüklü. Benim şekerimi çıkarıyor. Şekerden başka bir şey yok. Yeter bu kadar ya. Şu kadar. Bir de tarhana çorbası kaynatırım yanına, yeter. Kaç gündür tarhana yapacağım anca bugün yapacağım. Evet kızçeler. Kettle'da suyumu kaynatıyorum. Ha bu arada ısrarla bir soruyu cevaplamamı istemiş bazı kızçelerim. Cano'yu merak etmişler. Cano. Cano yok artık.
Nasıl anlatayım? Cano yok. Cano'yu sevmiyordum zaten. Yani seviyordum ama son zamanlarda Cano'yu sevmiyordum. Bundan sonra da seveceğimi zannetmiyorum. Cano. Adı da güzeldi değil mi? Cano. <laughs> Bir arkadaşıma ben Cano diyordum arkadaşlar. Sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşımdı ama Cano'nun kafası bulanık. Cano ne istediğini bilmiyor, ne yapmak istediğini bilmeyen bir Cano. Boş verin Cano'yu siz. Biz yeni gelecek olan Cano'lara bakalım. Diyorum ya, kimse kimsenin hayatında ebediyen değildir. Ebediyen bizim hayatımızda kim olur? Ailemiz olur. Biz ne yaparsak yapalım. Ailemize hatta kötülük de yapsak, ya aslen kötü bir insan da olsak ailemiz bizi bırakmaz. Ailemiz bizi olduğumuz gibi sever. Tabii ki biz bazı canoları ailemiz gibi görüyoruz. Ama ne kadar öyle olsa da öyle olmuyormuş. Canolar gitmekte kararlıydı. Gitti. Öyle yani kızlar. Kayna kayna. Havada sıcak ya, yazlıkçılar döndü burada. Herkesin sesi geliyor. Abla, ne abla? Birisi abla diye sesleniyor. Evet kızçeler, şunu da söyleyeyim. Canlı yayın dedim ya, canlı yayın bende değil, Asi Kadın'da değil. Gülşen Soylu'nun kanalında olacak. Uzun zamandır canlı yayın yapmamıştı. Dedik canlı yayını birlikte yapalım. Asi Kadın'da değil, Gülşen Soylu'da canlı yayın. Tekrardan da şunu eklemek istiyorum. Evet ex arkadaşım. Biliyorum bu videoyu izledikten sonra bana çok kızacaksın. Çok sinirleneceksin ama inan ki senin iyiliğin için bunu yapmaktan başka çarem yoktu. Ben bu kadar da kötü değilim. Bu kadar da merhametsiz değilim. Ben merhametsiz olarak biliyordum kendimi ama azıcık da olsa yani merhamet varmış bende. Senin için en iyisi bu. İnan ki bak en iyisi bu. Dolmalarım kaynıyor arkadaşlar. Daha yeni kaynamaya başladı. Fokur fokur kaynıyor. Biraz daha hararetlensin. Ben onun altını kısacağım. Kızlar ne diyeceğim size? Görüyor musunuz çocuklarımın bana yaptığını? Benim oğullarımın, benim uşaklarımın bana yaptığını söyleyeyim mi size? Anne dediler, biz biber dolması yemeyeceğiz. Oğlum siz bilirsiniz dedim. Yemek söylemişler. Ah kızçeler. Hamburger söylemişler. Ne kadar dedim? 2 hamburger soğan halkası 450 lira. Yazık günah değil mi kızlar? 450 lira. Bir kilo et parası ya. <laughs> Sonra dedim parası olan dedim yemek beğenmez. Sipariş eder, eve sipariş eder, yemek yer dedim. 2 hamburger 450 lira. Biz hiç yaşamayalım kızlar. Biz hiç dışarıdan bir şey yemeyelim. Yani gelsin hamburgerleri göstereceğim size de. Yani küçücük şu kadarcık hap kadar hamburger. 2 hamburger, işte patates kızartması, kolası, soğan halkası 450. Bence çok. Evet, dolmalar kaynıyor. Hararetli bir şekilde. Şurada da aylardır tüketemediğim yulafım duruyor. Altında <laughs> kullandığım çay duruyor. Her şeyimi gördünüz kızlar. Hiç gizli bir şeyim kalmadı. Kızlar, like'larınızı bekliyorum. Yorumu tek tük yapsanız bile like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Sonuçta bir biber dolması videosu da olsa yani bir emek var. Burada harcanılan bir zaman var. Like'larınızı bekliyorum kızçeler. Tabii ki de size kalmış bir şey. Like atsanız da canınız sağ olsun, atmasanız da canınız sağ olsun. Yorum yazsanız da canınız sağ olsun, yazmasanız da canınız sağ olsun. Çünkü ben sizlere bana like atıyorsunuz ya da yorum yapıyorsunuz diye sevmiyorum. Ben sizin kendi kişiliğinizi ve doğru kişiden yana olduğunuz için çok seviyorum. Dolma taşmasın kızlar. Mutfağı da toparladım. Ondan sonra şöyle bir kahve içmiştim sabah. Fal çevirdim. Şimdi falıma bakıyorum. Şöyle göstereyim. Au. Görüyor musunuz falımda? Falımda gözyaşı var. Falımızda hasret var. Ayrılık var. Dinlemedin mi? Anlamazdın, anlamazdın. Biliyorsunuz değil mi o şarkıyı kızlar? Kadere de inanmazdın. Falıma bakalım. Au, falım o kadar da kötü çıkmamış kızlar. Kendi adıma çevirdim. Bakın o kadar da kötü çıkmamış. Sıkıntı biraz dibe çökmüş ama kenarları aydınlık. Ferahlık var. Çok yakın bir zamanda bir yol var. Yol açık ve temiz, güzel. Allah Allah. Ha, cuma günü kızlar. Cuma değil ya, çarşamba günü. Ne cuma, cuma nereden çıktı ha? Şey arkadaşla konuştum ya, bir işte çarşamba mı olsun cuma mı olsun falan diye bir arkadaşla konuştum. Şöyle çarşamba günü İzmir'den bir takipçim geliyor arkadaşlar. Çarşamba günü de başka bir arkadaşlarla randevum var. Ondan sonra şu an iki arada bir derede kaldım.
Bilmiyorum yani, çarşamba günü büyük bir ihtimalle herhalde akşam zaten bana gelecek arkadaşım. Herhalde akşam yani kızçelerle buluştuktan sonra başka kızçelerle buluşacağım arkadaşlar. Göreceksiniz çarşamba günü. Allah'tan bir şey olmazsa başka kızçelerimle görüşeceğim. O günün akşamı da İzmir'den gelen takipçim inşallah evime misafir olacak. Onunla görüşeceğim. Öyle yani. Tabağımda da kuş var. Çok güzel bir haber var kızlar. Siz de yorum bakayım, görüyor musunuz kuşumu? Kuş dedim de aklıma geldi kızlar. Kanarya alacağım. Ben önceden kanarya beslemiştim. Kanaryamın erkek olanı çok yaşlıydı. Zannedersem 7 yaşında falan da 6, tabii 6,5 yaşına geçmişti. Kuşum hastalandı. Ondan sonra hani ilacını verdim, ilaçlarını aldım ama yok. Sadece yerinde tüneyip duruyordu ve çok canım sıkılıyordu. Kuşları kuşçuya geri iade ettim ikisini birden. Bebekleri de vardı. Bebeklerine bakamadım bir ay. Bir ay baktım. Bir ayın sonunda bebek kuştan böyle kanatlanmaya, uçmaya hazırken ceyranda kalmış. Camlar açıktı, üşütmüş, birdenbire öldü. Sonra kuşlardan tiksinmiştim ama birkaç gündür de aklımda kanarya. Bir kanarya alacağım ama erkek kanarya alacağım. Dişi kanarya istemiyorum. Hiçbir zaman da çiftleştirmeyeceğim. Bir kanarya istiyorum. Çünkü çiftleşince onlar susuyor. Ötmüyorlar. Kanaryanın sesi çok güzel arkadaşlar. İnsanın ruhunu dinlendiriyor. 1500 liradan başlıyor kanaryalar. Bir tane istiyorum. Rengi ne olursa olsun. Markasını Gloster istiyorum. Marka dedim bak. <laughs> Sanki araba markası. Cinsini Gloster istiyorum. Glosterler çok güzel. Tepeli Gloster bir kanarya istiyorum. En kısa zamanda kuşçuya gitmem lazım. Kafesi mafesi şunu bunu bayağı bir maliyeti yüksek olacak. Eşim de diyor bakabilecek misin diyor. Kim bakacak? Eskiden dedim kim bakıyordu 3 tane kanaryaya? Gene bakacağım dedim. 3 tane kanaryalar çok kafesini pisletiyor. Bir taneye bakabilirim. 3 tanesi beni gerçekten çok bunaltmıştı. Bir tanesine bakabilirim arkadaşlar. Şöyle evin içinde sabah kalktığımda bir kanarya sesiyle uyanayım. Gece ötmüyorlar uyudukları zaman ama çok tatlı kuşlar. Hani şeyden bülbülden, bülbülü de çok severim ama bülbüle ben hayatta bakamam. Bülbül kurtla besleniyor. Ben kurdu ay inanmıyorum. Bir kere şöyle bir şey oldu. Kanarya beslerken arkadaşlar, kanarya yemim bitmişti. Gittim kuşçudan kanarya yemi aldım. Kanarya yemi açıkmış. Allah'ım ya Rabbim. Kurtlanmış. Ay hiç gözümün önünden gitmiyor o manzara. Ben düşüp bir tarafa bayılmıştım herhalde. Kurttan çok tiksiniyorum ya. Ve benim kanaryam da o kurdu yemiş. Ondan sonra hastalandı, iyileşemedi zaten.
Şu havalar biraz serinlesin. Bir kuşçum var. Kuşçuya gideceğim, işte kanaryalara bakacağım ama genç istiyorum öyle yaşın ya bir yaşında bile olmasın. Kanaryalar çok iyi bakılırsa zaten 7 sene ile 10 sene arası yaşıyor. Yani o iade ettiğim, kuşçuya verdiğim kanaryanın ölümünü görmemek için ben ona verdim. Kuşçuya geri iade ettim. Bakalım artık, çok istiyorum bu aralar bir kanarya. Gloster olacak ama. Rengi fark etmez kızçeler. Evet kızçeler. Çocuklar biber dolmamı beğenmedi. Kendilerine yemek söylemişler. Hamburger, patates kızartması, soğan halkası bir tane tadabilirim. Çok severim soğan halkasını. Yüzde biber dolmasına talim ederim kızlar. Evet kızçeler, dolmam pişmek üzere. Ben de bu arada sizlerle vedalaşayım. Yok ben gerçekten hamburger yemek istemedim diye. Çocuklara dedim kesinlikle bana söylemeyin. Çünkü ben keyfim de yok ya. Ben keyfim olmadığı zaman hiçbir şey yiyemem arkadaşlar. Öyle yani. Ben canım istese zaten kendi kendime de söylerim. Hani buradan onu belirteyim. Yanlış anlaşılma olmasın. İki tane soğan halkasını aldım. Soğan halkasını çok severim. O iki tane soğan halkası bana yeter. Ben sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın. Beğenilerinizi, like'larınızı bekliyorum. Güzel kızçelerim benim. Dolma da çok güzel koktu valla. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın.